Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Adabı Muaşeret dersimizin ikinci ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Daha önce bu dersimizin konu anlatımlarını tamamladık. Onları da muhakkak izleyin. Birinci sorumuza başlayalım. bir ve sekizinci sorulardaki açıklamaları harf ile verilen erdemlerle eşleştirerek doğru harfi parantez içine al-, yazınız diyor. sekiz tane sorumuz var. Burada da erdemler var. Eli açıklık, başkalarıyla paylaşmaya açık olma maddesi sorulmuş. Burada nedir? Cömertlik yazacağız buraya. B. İtimat, emin olma, kuşku duymadan inanma diyor. Nedir bu? Güven. Güven varsa inanılır. Sevgi, dostluğa gönülden bağlılık, yakınlık ve içten gelen borç duygusunu sormuş üçte. Bu da vefadır. Üçüncü sorumuz vefayı yazabiliriz buraya. Yumuşak G maddesi. dört. Zor durumdaki ya da ihtiyaç sahibi birinin ihtiyacını karşılama, yükünü paylaşma, yükünü iki defa olmuş. Yükünü paylaşma. Bu da nedir? E, dördüncü sorumuzdaki G maddesi, yani yardımlaşmayı da buraya yazalım. En uygunu. Ahlaki açıdan insanın kendi için istediğini başkası için de istemesi ve kimi zaman kendisini başkalarına adaması. Nedir bu? Diğergamlık, C maddesi. İnsanın eylem ve davranışlarının sonuçları ile ilgili hesap verebilmesi. Nedir bu da? Sorumluluk duygusunu paylaşır. Sahipse bunu yapar zaten. Kişinin çevresindeki insanlara, diğer canlılara ve olaylara karşı hassas ve ilgili olması. Bu da nedir? Duyarlılıktır. Yani bana ne, bana ne, neme lazım demez. Her koşulda doğruyu söyleme ve doğrudan yana tavır alma. Bu da değerli arkadaşlar, e, diğergamlıktır. Tamam mı? Buraya da ya da diğergamlık değil de dürüstlük. Ha, dürüstlük daha uygun. Çünkü diğergamlığı kullandık. İki defa olmaz. Dürüstlük, yani her koşulda doğru olmak maddesi daha mantıklı. Birinci sorumuz bu şekilde. Dokuzuncu sorumuzda aşağıda doğru yanlış tipinde ifadeler içeren bir tanımlayıcı dallanmış ağaç veriliyor. Birinci ifadeden başlayarak her doğru ya da yanlış cevabınıza göre çıkışlardan sadece birini işaretleyiniz diyor. Bu şekilde baştan başlayalım. Toplumsal uyum ve bütünlük için bireylerin erdemli davranışları içselleştirmesi ve sergilemesi gerekir. Doğru mu? Evet, doğru burası. O zaman buradan gideceğiz.
Güven, vefa, diğergamlık, yardımlaşma, cömertlik ve sorumluluk erdemli bireylerde gözlenen tutumlardır. Doğru mu? Evet, doğru. O zaman şuradan gidiyoruz. Sözlerini menfaatine göre değiştiren insanlar güvenilirdir. Yanlış. Buradan geçeceğiz. Peki. Emanete sahip çıkmanın toplumsal bütünleşmeye katkısı vardır. Doğru mu? Doğru. O zaman üçüncü çıkışı bulduk değerli arkadaşlar. Sizler diğer maddelerimizde okuyarak yanlış olanları işaretleyebilirsiniz. Bizim çıkışımız, doğru çıkışımız üçüncü madde. Onuncu sorumuz, aynı toplumda yaşayan insanlar arasında güven ortamının inşa edilmesinde hangi davranışlar etkilidir? Değerli arkadaşlar, güven insan hayatının önemli bir düzenleyicisidir. Dolayısıyla aynı toplumda yaşayan insanların birbirine güvenmesi sosyal güven kavramıyla ifade ediliyor. Bireylerin bir araya gelerek mutlu, huzurlu ve uyumlu bir toplum oluşturması ancak sosyal güvenle mümkün oluyor. Bireyler arası ilişkileri karşılıklı güven temeline dayanan toplumlarda değerler üretebilir. Bu sayede varlıklarını güvence altına alma yoluna ilerlerler. Toplum içinde uyumunun sağlanabilmesi ve toplum içinde karşılaşılabilecek sorunlara çözüm üretilebilmesi toplum üyelerinin ancak birbirlerine duyduğu güvenle ilişkilidir. on birinci sorumuz, insanlar arasındaki iyi davranışların toplumun birlik ve beraberliğine nasıl bir katkısı vardır? Güvenilir olmak, tutarsız davranışlar sergilememek, verilen sözü tutmak gibi davranışlar nedir? Önemli davranışlardır, iyi davranışlardır. İnsanlar sözünü tuttuğunda birbirlerine karşı olumlu inançlar geliştirir. Hayatın her anı ve alanında söz konusu tutum ve davranışların sergilenmesi toplumsal huzur ve barışa da katkı sağlar. Güvenilir olmak İslam dininin de temel ilkeleri arasındadır. on ikinci sorumuz, kişisel bakım ve temizliğe dikkat etmek kişiler arası ilişkileri nasıl etkiler? Kişisel temizlik ve bakım alışkanlık haline getirmek kişinin kendisi ve çevresindekilerin sağlığı için çok önemli. Temizlik sağlığın olduğu kadar medeniyet, görgü ve terbiye gibi birçok kavramın da konusu oluyor. Bu erdemlere sahip olmak birey ve toplum sağlığının korunmasına katkıda bulunuyor. Umumi tuvaletlerde, yani herkesin açık alanda kullandığı tuvaletlerde temizlik kurallarına riayet edilmemesi hem ortak tuvaletlerin kullanımını zorlaştırıyor hem de birçok bakteri ve virüsün yayılmasına, bunun sonucunda da insanlara ciddi hastalıkların bulaşmasına sebep oluyor. Dolayısıyla insanlar temiz olmak ister, temiz insanlarla konuşmak ister.
Hasta ziyareti ve taziyelerde giyim kuşama neden dikkat edilmelidir diye bir sorumuz var. Gösterişten kaçınmak, temiz, ütülü ve ortama uygun giyinmek adabı muaşeretin gereğidir. Hasta ziyareti ve cenazelerde çok renkli kıyafetler giymemek, abartılı aksesuarlar kullanmaktan kaçınmak gerekir ki üzgün insanlarla bizim empati kurduğumuzun farkına varılsın. Test sorularımız var. Aşağıdakilerin hangisi kişisel temizlik ve bakımın insanlara kazandırdıklarından değildir? Sağlıklı olmak, özgüvenli olmak, saygınlık kazanmak, refah içinde yaşamak, huzurlu ve mutlu hissetmek. Hangisi? Refah içinde yaşamanın temizlikle alakası yok. Cevabımız burada Denizli. on beşinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerin hangisi toplumda güven ortamının oluşması için gerekli davranışlardan değildir? Adil olma, temiz olma, dürüst, dürüst olma, yardımlaşma, sözünde durma. Buldunuz mu? Evet, temiz olma güvenle ilgili değildi. on altıncı sorumuz Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde yaygın olan orta sandığı uygulaması ahilik teşkilatı üyelerinin katkılarıyla biriktirilen ortak bir sermaye oluşturma esasına dayanır. Söz konusu uygulama esnaf ve sanatkarların karşı karşıya kaldıkları kaza, hastalık, ölüm gibi riskli durumlarda veya gerekli ham madde ve araç gerecin temin edilmesi sürecinde bu sermayenin kullanılmasını öngörür. Sandık uygulaması ilgili bu bilgi bir cömertlik, iki yardımlaşma, üç vefa, dört dayanışma kavramlarından hangileriyle doğrudan ilişkilidir diye sormuş. Burada cevabımız yardımlaşma olabilir değil mi? Dayanışma olabilir. Yani iki ve üç doğru olursa o da iki ve dört doğru olursa C şıkkında doğru cevabımızı görüyoruz. on yedinci sorumuz aşağıdakilerin hangisi adabı muaşerete uygun giyinmenin toplumsal faydalarından birisi değildir? Bireyin gösterişli olmasını sağlar, bireyin topluma uyumunu sağlar, bireyde özgüven duygusunu geliştirir, topluma aidiyet duygusunu kuvvetlendirir, toplumsal hayatta kişiye saygınlık kazandırır. Burada da elbette değildir dediği için bireyin gösterişli olmasını, gösteriş zaten olmaması gerekiyor. Aşırılıklardan kaçınmak gerekiyor. Ve son sorumuz Osman Bey Eskişehir'de bir pazar yeri kurdurur. Pazara civardaki Türkler ve Bizanslar da gelirdi. Bu bölgede yaşayıp pazarcılık yapan Bizanslar yaptıkları güzel bardakları pazara getirip satarlardı. Bir gün Germiyanlı bir bey Bizanslı bir pazarcıdan bir bardak aldı ve parasını vermedi. Bizanslı pazarcı Germiyanlı Bey'i Osman Bey'e şikayet etti. Osman Bey Germiyanlı Bey'i yanına getirtip Bizanslı pazarcının hakkını aldı ve Bizanslı pazarcılara saldırmamalarını emretti.
Bu parçaya göre Osman Bey'in davranışı toplumda nasıl bir etki yaratmıştır? A. Esnafın cömertlik yönünü kuvvetlendirmiştir. B. Yardımlaşma ve dayanışma bilincini geliştirmiştir. C. Toplumda güven ortamının oluşmasını sağlamıştır. D. Alışverişte insanların tutumlu olmasını sağlamıştır. E. Pazara bakımlı gitmenin öneminin anlaşılmasını sağlamıştır. on sekizde cevabımız toplumda güven ortamı değil mi? Bizanslı da olsa, Müslüman olsun olmasın, hangi ırktan olursa olsun adalet, güven önemli. Evet sevgili arkadaşlar, Adab-ı Muaşeret dersimizin konu anlatımlarını, etkinliklerin cevaplarını, ünite değerlendirmesi olan cevaplarını kanalımızda yayınlamaya devam ediyoruz. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Bir de videolarımızı beğenip arkadaşlarınıza tavsiye edin. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni derste görüşünceye kadar hoşça kalın.